Fatih Avanos bölgede neler yaşanıyor onları aktaracak bize.
Evet, bölgemiz hareketli. Gürcistan'da aylardır devam eden sokaklardaki olaylar, protestolar, parlamentoya yürüyen vatandaşlar, polisin aldığı önlemler, son günlerde özellikle son birkaç haftada Ermenistan'da yine başlayan hadiseler tabii akıllara, Güney Kafkasya'daki istikrar arayışlarına, Türkiye ve Azerbaycan'ın bu noktada etkilenip etkilenmeyeceği sorularını getiriyor. Aslında bölgemize baktığımızda tüm bu gelişmelerin Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte ayyuka çıktığını ifade edebiliriz. Burada Baltık ülkelerinin Batı yanlısı son dönemde almış olduğu tavırlar ve yine burada Moldova'da Batı yanlısı bir hükümet ama Rus azınlıkların orada yine istikrarı zedeleyici hareketleri ve diğer taraftan da NATO'nun bu bölgedeki faaliyetleri, Karadeniz'e hakim olma gayretleri aslında bütün bu yaşadığımız süreci en net şekilde açıkladığını ifade etmemiz gerekiyor. Karadeniz'in doğu kıyısına baktığımızda Gürcistan'ı görüyoruz. Önemli bir ülke. iki bin sekiz yılında Rusya ile fiilen bir savaşa girmiş. Birçok bölgesi şu an fiilen işgal altında olan ama Gürcistan'ın Tiflis yönetiminin kabul etmediği, sınırlarını hala ayan beyan bir şekilde duyurduğu bu işgal süreci ve burada yaşananlar. iki bin on üç yılından itibaren Gürcistan siyasetine baktığımızda daha çok Rusya'ya yakın isimlerin bu noktada hükümette yer aldığını ve parlamentoda da çoğunluğu aldıklarını söyleyebiliriz. Ama iki bin sekiz yılındaki o işgal, işgal sonrası Gürcistan'ın Avrupa Birliği'ne başvuru süreci, NATO ile ilişkilerini geliştirmesi, askeri anlaşmalarda diğer taraftan Gürcistan'ın kurumlarının yapmış olduğu hamlelerdi. Şu an bugün tabii Gürcistan'da bir denge politikası var. Çünkü ortada bir Ukrayna örneği var. Gürcistan Osetya'da, Abasya'da ve diğer bölgelerde almış olduğu yara var ve daha da fazlasını aslında almak istemiyor. Bu anlamda da bir denge politikası olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi günümüze baktığımızda e, bu Gürcistan'da yaşanan olayların nedeni neydi? Önce dilerseniz ondan biraz bahsedelim. Gürcistan'da protestolar devam ediyor. Yabancı etkinin şeffaflığı yasasına karşı yapılan kitlesel e, protestolar. Hükümette Gürcü Rüyası Partisi var. Oldukça güçlü, sandalye sayısı çok fazla. Ve burada yasa fonların yüzde yirmisinden fazlasının yabancı, yurt dışından alan medya ve sivil toplum kuruluşlarını ilgilendiren bir yasa olduğunun altını çizelim.
yüzde yirmiden fazla bu noktada fonlanan sivil toplum kuruluşları, medya e, yabancı ajan olarak tanınıyor yasayla birlikte. Muhalifler hükümetin bu yasayı muhalif medya ve sivil toplum kuruluşlarına bir baskı aracı olarak e, uygulandığının altını çiziyor. Avrupa Birliği de yasaya karşı çıkıyor. Protestocuların ve yasayı eleştirenlerin e, genel olarak Avrupa Birliği ve Batı yanlısı olduğu da dikkat çekiyor. Ve diğer taraftan da Batı'ya daha yakın olduğunu bildiğimiz Gürcistan'ın Cumhurbaşkanı var. O da Salome Zurabashvili. Şimdiden aslında yasayı onaylamayacağını daha önceden duyurmuştu, biliniyordu ama dediğimiz gibi iktidar partisi de oldukça güçlü durumda. üç gün önce on dört Mayıs'ta artık meclise gelmişti bu yasa tasarısı. yüz elli sandalyeli Gürcistan parlamentosunda oturuma katılanların yüz on altı vekilinden seksen dördü lehte, otuzu da aleyhte oy kullandı ki burada da hükümetin aslında nedenli güçlü olduğunu görüyoruz. Böylece parlamento muhaliflerin Rus yasası diye adlandırdığı o yasayı onayladı, parlamentodan geçirdi. Şimdi tabii gözler imza için Cumhurbaşkanı'nın da olacak, onun altını çizelim. Ama dediğimiz gibi daha önceden de bunu onaylamayacağını ifade etmişti. Anladığımız kadarıyla Gürcistan'da bundan sonra da muhaliflerle iktidar arasında yine bu tepkilerin, bu protestoların, bu çatışmanın devam edeceği görülüyor. Ama e, bu protestolar çatışmaya dönecek mi? Tabii ki önemli olan o. Hem Ermenistan'da bugün e, özellikle son yıllarda Paşinyan hükümetiyle birlikte iktidara gelen, batıya yakın olarak görülen Paşinyan hükümeti ve Ermenistan'da da Avrupa Birliği ile ilişkileri geliştirme gayretleri, NATO'nun uzmanlarının davet edilmesi, NATO ile doğrudan temasların başlanması, e, önümüzdeki yıllarda da Güney Kafkasya'da e, istikrarın e, çok kısa bir zaman içerisinde gelmeyeceğini bizlere gösteriyor. Bugün baktığımızda Türkiye ve Azerbaycan bölgesindeki iki istikrara sahip ülke ve bölgenin de tam anlamıyla istikrara, barışa kavuşması için gayret ediyor. Neden? Çünkü Türkiye ve Azerbaycan Gürcistan'la birlikte üçlü geliştirdiği mekanizmalarla gerek TANAP'la, gerek Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattıyla, gerek Bakü-Tiflis-Erzurum doğalgaz boru hattıyla, gerekse de Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hatlarıyla gerçekten hem uluslararası ağların tam bir geçiş noktası, Doğu ile Batı'yı birleştiren köprü görevi gören iki ülke olduğunu söyleyebiliriz. Burada gerek Ankara gerekse de Bakü hem Batı ile ilişkilerini bu noktada bugüne kadar e, sürdürmüş, diyaloğunu kaybetmemiş iki başkent ama diğer taraftan Moskova ile de sağlam bir iletişime, diyaloğa sahip olduğunu, ilişkilerinin iyi olduğunu ifade edebiliriz. Bu noktada Ermenistan'da ya da Gürcistan'da yaşanan hadiseler sonrasında iktidardaki bir değişim dahi Bu noktada dediğimiz gibi bu güçlü anlaşmaları, bu kurulan işbirliğini zedeleyeceğe benzemiyor. Çünkü burada Gürcistan ekonomisine baktığımızda turizmin dışında en büyük gelir kaynağının işte Hazar'ın o enerji kaynaklarının batıya taşınması sayesinde elde ettiği kazanç olarak görüyoruz. Gürcistan'ın nefes borusu aslında Azerbaycan petrolü ve doğalgazı. Diğer taraftan ulaşım ağlarıyla bugünlerde yenilenen demir yoluyla da bir diğer gelir kaynağı olacağını ifade edelim. Bu noktada da dediğimiz gibi aslında bu e, üçlü işbirliği mekanizmasının bu noktada yara, yara alacağını ifade edemeyiz. Ama tabii ki siyasi e, istikrar çok önemli bölge, bölgedeki gelişmeler için, Karadeniz'in huzur bulabilmesi için. İşte e, önümüzdeki günlerde çok net bir şekilde bize bu çalkantıların sonucunun nereye doğru gideceğini, evrileceğini gösterecek. Dediğimiz gibi Ankara ve Bakü süreci çok yakından takip ediyor. Gerek Gürcistan'la ilişkilerini çok bu noktada e, e, yakın temasta sürdürürken, e, gerekse de artık Ermenistan'daki e, Azerbaycan'la normalleşme sürecinin tamamlanmasıyla birlikte bu işbirliği sürecine Erivan yönetiminin de katılması ve Ermenistan halkının da refahının artması iki başkentin şu, şu noktada e, kendi menfaatine olduğunu da söyleyebiliriz.
Evet, Fatih Avanos'tan aldık değerlendirmeleri, son derece isabetliydi açıklamaları.